Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Başka bir Warframe videosuyla karşınızdayız. Ee, bir süredir yani hatta bu güncelleme falan geldi. E, maalesef geldiği gün falan bakamadım çünkü çok yorgunum. Çalışıyorum. Vaktim yok. Ayrıca klavyem de bozuktu. Yeni klavyeyi bekliyordum. Hafta sonu sipariş ettim. Daha dün elime elime geçti vesaire vesaire. O yüzden gecikti. Ne yapıyoruz bugün? Warframe bin dokuz yüz doksan dokuzun demosu yayınlandı ve buradan bir bakacağız neymiş ne değilmiş. Ve giriş yaptığınızda demoyu oyna kısmına geldiğinizde protokol uzun kılıç skin'i veriyor size. Ve nasıl erişebilirsiniz? Şuraya geldiğinizde direkt navigasyonun hemen dibinde e, alabiliyorsunuz. Hemen demoyu oyna diyelim bakalım bize ne vaat ediyor bu Warframe bin dokuz yüz doksan dokuz. En azından yani ne çıkacak bir bakalım. Oy. Ben de merak ediyorum çünkü yani bu salgın yani e, Orokin Savaşı'ndan öncesi sonuçta, yani daha çok nasıl diyeyim e, bu Infested'ın yayılmasının hemen bir tık daha öncesi bu. Ya aslında hatta tam o sıralar denilebilir.
Out, need you on grid watch.
You got it. Oh, and hey, I gave your Tommy a full tune-up.
Motorum mu? Hangisi benim motor? Bu mu?
Go ahead and fire her up.
Aa, bu. Yes.
Not bad.
Motorumuz güzelmiş. R yirmi beş havası aldım. Bu arada neden R yirmi beş diyorum? Çünkü ben almak istiyorum o motoru bir gün. Pam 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 pam. Baya şu anda fena. Da bilgisayarım kasıyor. Okey, kendine geldi.
Scaldra systematically pumping a fur bomb through this region. Not good for anything with a pulse.
Düşmanı öldür.
Only way to stop them is to put them down first.
Allah. Tamam. Q motor, okey. iki ne yapıyor? ikiyi bırakıyoruz.
That's your lot.
Hafiften bilgisayarın bir O B S açık olduğundan sanırım kasıyor.
We're under attack.
Aa, Excalibur oynuyoruz aslında. Excalibur'un şeyi tam e, Warframe olmadan önceki hali. Doğru, öyle bir, bir olay vardı burada.
İlk de şeydi bu arada, hani ne demek istediğimi anlamayanlar olabilir. Eskiden Warframe'ler aslında insanların upgrade'lenmiş haliydi. Süper askerler gibi düşünebilirsiniz. Sonra tamamen robotlaştılar. Öyle bir şey olsa gerek. Öyle bir şey diye hatırlıyorum. Allah. Aslında Excalibur oynamasını özlemişim. Nedense. Ya da bir insanın böyle hareketler yapabilmesi beni
Puny slugs, so close to the ground you can't see the big picture.
çok etkiledi mi diyeyim.
Chaos followed Doctor Entrati. But within chaos is opportunity. Opportunity I will seize, no matter how hard you squirm.
Oh.
Entrati is ours. We will find him. I promise you that. Saddle up.
Oy. İyiymiş. Peki ben benden nasıl iniyordum? Ha. Bu şekilde.
Target is down.
Ya ikiye basınca bir şeyler oluyor, onu anladık. Fırlatıyor ve patlatıyor sanırım motoru. Bayağı ilginçmiş aslında. Arkadan sesler geliyor olabilir arkadaşlar. Üzgünüm bunun için.
Let's get to business.
Eee, köy hali diyelim. <laughs>
Skalder Command is gonna be pissed if they find out what happened to their Purge Squad.
Eee, nerede o ya?
Get going.
Burada gördüm. Yalnız benim canım bayağı azaldı. Toksin burada da baş belası.
Fire.
Şu olayı beğendim ama. Aa, kaldım. Ve istediğimiz zaman yapabiliyoruz onu. Aynen şu şekilde kombolayarak bile motorla... Ya ama burada ne arıyorsun ki sen? Güzel.
Yani. Eyvallah, eğlenceli yetenek ama dar alanlarda motor o kadar etkili değil sanki.
Pop them off. Let's go.
Şöyle güzel.
You should not even for a second think you have won something today.
Ama işte.
Skuldra is unending.
Things look a bit different from my perspective, but what do I know? Gotcha.
Aa, yapamadım. O kadar da havalı bir hareket yapmayı planlıyordum.
Down you go.
Hmm, nereden gideceğiz oraya? Buradan gidebilir miyiz? Sanırım evet.
Now this is more like it. Scratch one.
Bu ne böyle? Devasa gözlü bir kurda benziyor. Kur, kurtçuk, sinek. Evet.
Let's get this show on the road.
Yani.
Contact! Stay down.
I'm calling it there. Your job is done. Head home before reinforcements show up.
Her seferinde bu şeyi göstermesi yalnız bir yerden sonra insanın kafasını artabilir. Şu hani binme şeyini.
Inbox messages await the operator. I wonder what they say.
Bu şekilde tamamen e, demomuz aslında tamamlandı. E, bize protokol uzun kılıç yani aslında e, Nikanalarınız için bir e, şey verdi. Bir skin verdi. Açıkçası düşüncelerim şu yönde. Aslında güzel gibi duruyor. Yani bir Call of Duty hissiyatı var diye hani benzer bir hissiyat var elbette ama tam olarak onu hissettiremem. Motor eklentisi güzel olmuş fakat dar alanlar için motor o kadar da kullanışlı değil henüz bana göre yani. Tabii ki de devam nasıl, açık araziler olacak mı vesaire vesaire. Mekaniği güzel, hani o hızlanıp yani motor fırlatma falan, evet tatlı bir mekanik olmuş. Ama dar bir yer için kesinlikle uygun değil. Yani ve demo şu anda için, hani şu anda bir şey söylemek için erken aslında. Demo birazcık um, kısa sürdü beklediğimden. Bir e, en azından bir hani farklı bir şeyler olsun isterim. Ne bileyim bir ufak bir farklı bir görev yani. Bu Warframe'in içinde yapabileceğim bir görevdi aslında tam olarak. O yüzden yani bir şey diyemiyorum. Ee, hazır gelmişken o kullandığım silahı modlamasını da göstereyim size. Ee, yani oyun içinde az önce kullandığımız silah aslında. Burada neyimiz var? Ee, şöyle bir modlamamız var. Ee, virüs hasarı veren e, Primary Deadhead kullanıyoruz aynı şekilde. Ve özgün özelliğinde şöyle bir olay var. Nişan alarak ateş ederseniz kritik şansınız yüzde dört yüz arttırılıyor. Eğer e, nişan almadan ateş ederseniz cephane verimliliğiniz yüzde altmış artıyor. O yüzden hani kritik görmek istiyorsanız e, nişan alarak, daha fazla mermi ateşlemek istiyorsanız ya da daha fazla hasar vermek istiyorsanız demek yanlış, daha fazla mermi ateşlemek istiyorsanız demek daha mantıklı. Yani nişan almayarak ateş edebilirsiniz. Modlamamızda e, burada e, kesme hasarı da oynadığımız için Hunter Munition'dan dolayı Rifle Elementalist fena olmuyor ama bunu kullanmak zorunda değiliz. Yani bu birazcık e, yani dediğim gibi kesmeyi oynamak isterseniz Hunter Munition'dan dolayı. Ama eğer siz bunu oynamak istemezseniz, daha doğrusu Hunter Munition oynamak istemezseniz bunu çıkarır, bunu çıkarır. Ee, ne bileyim, e, bunu kullanır, birazcık daha e, şu şekilde hasar artışına gidebilirsiniz. Ee, nerede o? Rim Rounds yerine de um, düşünüyorum.
Hmm, Heavy Caliber iyi olabilir ama yerimiz yetmiyormuş. Heavy Caliber kullanabilirsiniz aynı şekilde ama isabetiniz birazcık düşebilir. Ee, Shred olabilir ama dediğim gibi mod atmanız gerekiyor maalesef ki. Birazcık. Bu şekilde modlama yapabilirsiniz. Yani bu da hemen hızlı ve basit bir şekilde e, modlaması. Yalnız bu silah sizde olmayabilir. Belki, çünkü bunu bir Twitch yayını sonrasında e, gönderildi hesaplara. Ve eğer almadıysanız belki kaybolmuş olabilir veya sadece yayını izleyenlere dağıtılmış olabilir. Bu da haberiniz olsun. Bu da benden size bir haber. Neyse. Videomuz bu kadar. Ee, yani ilginç bir şeydi. O yüzden bakalım e, asıl oyun çıktığında, Warframe bin dokuz yüz doksan dokuz çıktığında neler olacak göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Zaten diğer videoları artık hızlı bir şekilde e, yapmaya çalışacağım. Atlas zaten videosunu yapmaya e, çalışıyor. Daha doğrusu e, modlamaya çalışıyorum. E, seviye atlatıp e, forma falan da atılacak. E, bunun yanında şey videosu da gelecek. Um, where are you? Where are you? Ha, Caliban videosu da gelecek aynı zamanda. Bunu da şimdiden haber edeyim. O halde haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.